Anlaşma. Bu çok sorulur. Tamam bak bu çok gelir. Sykes-Picot Anlaşması'yla İngiltere, Fransa sonra kim geliyor buraya? Rusya geliyor. Tamam. Irak, Ürdün'ü, petrolün olduğu yeri kim aldı? İngiltere aldı. Anlaştık. Irak'ı, Ürdün'ü İngiltere almış. Lan bu Irak'ın neyi meşhur? Irak'ın neyi meşhur? Neyi meşhur lan Irak'ın? Neyi meşhur? Ne var lan Irak'ta? Ve ne petrolü lan? Irak'ın şifalı çöl kumu meşhurdur. Şifalı çöl kumu. Anladın? Sizin o kullandığınız o kozmetik ürünleri, tamam mı? Rujdur, ojedir, boyadır, ne bileyim işte şeydir, eyeliner'dır, tamam. Bunların hepsi abim neyle yapılıyor? O şifalı çöl kumundan yapılıyor. Sen o Irak'ın çöl kumunu al, şöyle bir yüzüne çal, şöyle bir şöyle bir yanlarına falan çal tamam mı? Ne işte sivilce, ne akne, ne liposuction, ne işte ne müthiş neyi var. Etkisi var. Böyle bir şey. Max Factor, Alex Abien, Avon, Roşamba, Farmasi, Gratis. Hepsinin fabrikası nerede? Irak'ta. Irak'ın neyi meşhurmuş? Şifalı çöl kumu meşhurmuş değil mi? Değil lan değil. Ne şifalı çöl kumu? Lan Irak ne? Tövbe neuzubillah. Irak petrol meşhur. Lan yıl 1916. Petrol için savaş var. Yıl 2020 hala Irak'ta petrol için savaş var. Kurban olan 100 sene geçti. Sömür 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 bitmedi. Tamam. Lan bunu Allah beni ıslah etsin. Ben bunu çok eskiden de böyle anlattıydım. Bir nesil Avon'un fabrikası Irak'ta diye biliyor. Allah ıslah etsin onları da. Tamam petrol abim hemen İngiliz petrolün olduğu yere ne yaptı? Kondu. Bir cepte. Bir diğeri.